Son herkes bir Talisca'yı merak ediyor. Bu Talisca neden bu kadar gecikti İrfan?
Şimdi şöyle, şöyle söyleyeyim, Talisca ile menajeri iki haftadır Al Nassr kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor. Talisca'nın hem Al Nassr'dan geçmiş dönem alacakları var. Ama oradaki en büyük sıkıntı Talisca sözleşmesinden kaynaklanan gelecek dönem alacaklarını da istiyor. O da şimdi oyuncu on iki milyon euro gibi bir yıllık ücret alıyor orada. Dolayısıyla o sözleşmesinden kaynaklanan ücretlerini istediği için bir sorun var. Halen çözülebilmiş değil. Ee, Bir noktada ortak noktada buluşması e, gerekiyor ama son yaptığımız hani konuşmalarda e, çözülecek gibi duruyordu. E, Ama tabii tabii E, bir de şöyle söyleyeyim, yani şimdi bu oyuncu en son maçını iki Aralık'ta oynamış.
Ama Talisca parayı çok seviyor. Onu hep söylüyorlar. Evet.
Yani iki Aralık'ta ilk on birde oynamış. Şimdi biz ocağın yirmisindeyiz.
Gelene kadar en iyi ihtimal elli gün, altmış gün.
Yani yaklaşık elli yaklaşık elli gündür e, bu oyuncu e, maç yapmadı. E, bir de en son on beş yirmi gündür de bireysel antrenman yapıyor. Dolayısıyla şimdi bu oyuncu geldikten sonra takım adaptasyonu nasıl olacak veya fizik maç kondisyonu nasıl olacak? Bunlar hep soru işareti. Aslında e, yönetim içerisinde de Talisca transferinde çok sıcak bakmayan insanlar var. Yani çok
Son dakikada vazgeçebilir mi mesela? Daha iyi alternatifler bulurlarsa veya.
Ben e, ola, o eğer ben olabilir. Yani bu önümüzdeki kırk önümüzdeki önümüzdeki kırk sekiz saat içerisinde önümüzdeki kırk sekiz saat içerisinde e, yani bir gelişme olmazsa e, ben Talisca transferinde vazgeçilme ihtimali olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle bir ihtimal sezinliyorum çünkü.
Yani orada e, şimdi e, daha farklı e, özellikle orta sahada daha Fenerbahçe'yi daha hızlı hücuma çıkartabil çıkartacak oyuncu profilinde dinamik, dinamik daha genç ve dinamik bir oyuncuya yönelebilir.
Daha dinamik bir oyuncu arıyor galiba Mourinho.
Çünkü Suudi Arabistan'dan gelen oyuncu için de aslında biraz soru işareti. Yani nasıl burada performans? Şimdi şeyi aldınız bir sene önce, bir iki sene önce İngiltere'de forma giyerken çok ön planda olan, e şimdi sen Maxim'e bakıyorsun, Suudi Arabistan'dan geldi, Fenerbahçe'de uyum sorunu yaşıyor.
Ya Talisca'nın tabii bitiricilik kalitesi var.
Belki de gönderilecek arasında. Ha, bitiricilik noktasında çok.
Yani ayak kalitesi değişmez yani.
Ama ben ama hep ilk başta geldiğinden beri aynı şeyi söylüyorum. Yani şimdi oyuncu nerede forma giymiş Al Nassr'da? Sağ kanatta on numara mevkiinde forma giymiş. E, sağ kanatta kim oynuyordu Fenerbahçe dörtlü savunmada? E, Tadic.
Tadic. Tadic.
E, o üçlü savunmada kim oynuyor on numarada? Tadic. O zaman Tadic veya orada İrfan Can Kahveci'nin süresinden alacaksın. Ya da çift forvet gibi, e, ikinci forvet gibi dündüncü.
Ya İrfan'dan alır da Tadic'ten zor gözüküyor.
Yani Tadic de bu takımın vazgeçilmez ismi. Yani onun on, yani şu ana kadar Fenerbahçe'de on numara formasını giymiş. E, bence en etkili oyuncular. Alex'ten sonra en etkili oyuncu.
Lider, lider, lider oyuncu.
E, Alex'ten sonra en etkili oyuncu.
Bence bence de yani
Lider, lider.
E,
herkes o kadar çok asistleri var ki
Aynen.
ya bir de şöyle söyleyeyim.
geçen sezondan beri heba edilen o kadar asisti var
Ya
Ortega'yı
ki.
ha ha ha, ha futbolcuyu e, şöyle söyleyeyim.
Ortega'yı unutuyorsunuz bence.
E, yani ıslıkladı bu taraftar. Yani bir Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçe ve orada aslında tepki de gösterdi.
Doğru, o da doğru ya. İki hafta önce istiklandı bu Tadic yani.
Fenerbahçe taraftarı protesto etti. Yani bir grup taraftar protesto etti, bir grup taraftar daha alkışladı. Ama bu oyuncu iki maçtır Fenerbahçe'yi Ki aldı götürdü Konya maçında e, bir gol bir asist yaptı.
Alıyor, taşıyor.
Bu maçta yedi iki tane
Dün gerçekten
Yani
asist yaptı.
girdi hemen asist yaptı.
tabii işte hakemlerle beraber Allah ne verdiyse.
Ama o anlamda e, bence hani taraftarın da biraz e, şey yapması lazım yani. Bir, biraz artık bu maçta mesela Lyon maçında Lyon maçında çok büyük bir destek olacaktır.
Hakkını versin artık. Bence Göztepe maçında ciddi bir, e, Lyon maçında ciddi bir sevgi gösterisi olur, büyük bir destek olur diye düşünüyorum bence.
Çağıracaktır. Ben az önce şey dedim yani Issa Diop mesela Fulham'da yani stoper transferlerinde dediğim gibi Issa Diop ismi ön planda, e, yine ona temaslarda kuruyor.
Hı hı.
Yine Tuta içinde hani vazgeçilmiş değil sorun vardı demişlerdi ama Tuta'nın kararı bekleniyor.
Hı hı.
Orada bir stoper transfer alıp Diego Carlos ve olduktan sonra da Fenerbahçe sol bek ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Sol bek içinde e, alternatif isimler var. E, ama öncelikle stoper transferi bitirip sonra sol bek Fenerbahçe transferi de yapacak.
Bakalım.
Yani affedersin, az önce Doğan dedi ki Galatasaray Fenerbahçe'nin daha alternatifli kadrosu var ama İrfan bir saydı bütün takım gidecek neredeyse yani.
Ya şöyle katılıyorum. Ben mesela bak ben e,
Böyle nasıl bir alternatifli anlamadım ya.
Ama Fenerbahçe'de tüketim senaryosu yüksek.
ama mesela bak şöyle katılıyorum. Şöyle katılıyorum.
Yani Fenerbahçe baksana son yedi yılda yirmi tane stoper transferi yapmış.
Bak sıkıntı.
Güzel.
Mesela bak dediğine şöyle katılıyorum.
Bizim sağ bekle yarışırsınız mesela.
Ben her zaman söylüyorum bunu. Fenerbahçe'den bana söylesenize mesela kim sakatlansa oynamayacak gibi olsa kim etkilenir? Ben bazen düşünüyorum. Bence kimse hiçbir şekilde etkilenmez.
Belki sol bek.
Tadiç etkilenir işte.
Ya bir Tadiç olabilir ama mesela mesela Szymański de sezonu kapatsa Allah korusun.
Aynen.
Bunlar şey için söylüyorum.
Ha, şey diyorsun, ha, oyun oyun mu etkilenir anlamında abi?
Mesela hani ya mesela Fred de, Amrabat da, yani bence Dzeko'da, En-Nesyri'de ama Galatasaray'dan mesela bir Osimhen bugün atıyorum sakatlansa Galatasaray kaput.
Ha tamam. Evet.
Veya işte atıyorum bir Mertens'e bir şey olsa geçmiş olsun.
Çünkü Galatasaray'da sistem var. Yani kurulu bir sistem var.
Yani Galatasaray bence oyun sistem oyuncu kalitesi var. Fenerbahçe bence sistem var.
Sistem ve bireysel performans çalışıyor.
Fenerbahçe'den kimi sak yani mesela kimden kimi çıkaralım
Fenerbahçe'de
Ya bir bina düşün, bir
bence hiç etkilenmez yani.
ha, oyuncu kalitesi olarak baktığın zaman hani yıldız oyuncu olarak
kolonu çekiyorsun, koparıyorsun, bir şey yapıyorsun.
Tamam.
Tabii ki sendeler.
baktığın zaman Galatasaray. Ha, ama geniş
Evet.
Sara'da böyle bir şey yani.
alternatifli olarak baktığın zaman Fenerbahçe
Sallanır diyorsun.
Onu söylemeye çalışıyorum.
kalıyor.
Galatasaray kapatamıyor açığı.
Sallandı yani.
Mesela şey var, gide,
Ama yıkılmadı yani.
Beşiktaş'tan öne.
gidecek oyuncular arasında da söyleyeyim. Mesela Cengiz Ünder'in Torino ile büyük ihtimalle Torino'ya gidecek. Fenerbahçe satın alma opsiyonunu kiralık olarak Torino ile anlaşmaya yakın. Ee, orada da satın alma opsiyonu on milyon euro olacak ama zorunlu olmayacak. Yani performansına bağlı olarak eğer performansına memnun kalırsa Torino.
Yani artık Cengiz'in de bir yere gitmesi lazım.
Orada Fenerbahçe'de üç buçuk milyon euronun üzerinde bir rakam alıyor.
Öyle gözüküyor.
E, anlaşmada da kiralama bedeli ödemeyecek Torino ama ücretinin kalan yarım senelik ücretinin tamamını ödeyecek. O da iyi bir rakam. Yani iki milyon euroya yakın bir rakam. E, gidecek olan bir de şey var. E, Bartu Bişot, e, Bartu Elmas da kiralık transferi konusunda anlaştı.
Fener'de
Ancak burada da Mourinho'nun kararı bekleniyor. Mourinho Bartu'yu göndermeye şey yaparsa Emir Ortaya, Ortakaya olduğu gibi Bartu da Bişot kulübünde oynayacak. E, Bişot'un bir de özelliği var. Stoper tandemi eğer Emir gitti. Orada Fayet de, Ömer Fayet de orada oynuyor. Fenerbahçe'de kiralık. Hani bir pilot takım gibi, <laughs> pilot takımı olduğu gibi söyleyeyim.
Fenerbahçe'nin pilot takımı gibi olmuş.
Lincoln City'ye gitti. Arkadaş söyledi, kiraladı.
Evet, kiraladı.
Ee, bir de Fenerbahçe'de gündeme gelen genç bir oyuncu var.
Çok.
Ahmetcan Kaplan.
Evet, Ajax forması giyen.
Ajax'ın forması gelsin. E Fenerbahçe bu oyuncu için ciddi olarak ilgileniyor. Şimdi bonservis bugün hatta Hollanda basında Voetbal International'da yazmış. Ama bonservis denilen rakamlar, bonservis rakamlar biraz uçuk rakamlar. Fenerbahçe oyuncuyu önce kiralık veya satın alma opsiyonu kiralık olarak kadroya katmak istiyor. dokuz buçuk milyon eurodan Trabzon'dan Ajax'a gitmişti. Bu rakamın aşağısında bir rakama Fenerbahçe oyuncuyu kadroya katmak istiyor.
Çağlar'a falan ne olacak abi bu arada?
Yani çok çok iyi bir oyuncu. İnşallah şey olur, tekrar
Çağlar'a falan.
Ahmetcan Kaplan'ı işte ciddi olarak ilgileniyor işte ve yerli stoper adayı olarak Ahmetcan Kaplan olacak yani orada.
kendine gelir. Ahmetcan Kaplan müthiş bir yetenek.
Çağlar'a ne olacak peki? Çağlar Söyüncü.
Çağlar duracak.
Çağlar duracak.
Duracak, tamam.
Yani şöyle söyleyeyim bak, Çağlar duracak çünkü elinde zaten stoper tandem olarak bir Djiku var, bir bek yani Samet gidiyor.
Samet.
Yani Samet kesin. Yani Samet de bu hafta yok yok bu kez kesin bonservisiyle de
Hadi artık Samet de artık her dönem gidiyor ama dur bakalım.
Ben Çağlar'ın e, Fenerbahçe seviyesinde bir stoper olmadığını düşünüyorum.
gidecek.
Kesinlikle değil.
Ya çok ciddi bir düşüş yaptı. Şimdi Premier Lig'de yılın on birine seçilmiş bir stoperden bahsediyoruz.
Evet, kesinlikle değil. Bence Cengiz takımdan ayrılırsa bence
Çağlar. Ama bu kadar kariyeri bu kadar bir anda düşmesi bence de şey değil.
bence Cengiz takımdan ayrılırsa Çağlar da yükselişe geçecektir bence.
Peki o zaman sana topu atıyorum.
Bir bildiğim var dedim.
Evet evet aynen aynen abi.
Süre